İyi ki varsın da bugün çok sportman ve çok farklı, bir o kadar da bilgili, dolu konuklarım var. Kimler mi var? Evet, Uluslararası Yoga Federasyon Başkanı sevgili Akif Manaf ve Dünya Yoga Şampiyonu, aynı zamanda çifte şampiyon Merve Tanrıverdi bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz bomba gibiyiz.
Ya ne güzel, şimdi Akif Bey bembeyaz giyinmiş, siz rengarenk giyinmişsiniz.
<laughs> Hı hı.
Masada bir kupa var, madalyalar var. Çok güzel bir spor, çok güzel bir branş yoga.
Evet.
Bununla ilgili çok büyük hedefleriniz ve çok büyük yaptıklarınız var. Hepsini konuşacağız şimdi.
Hı hı. Evet.
Nereden başlayalım? İmren Hanım.
Orijinal yoga nedir?
Orijinal yoga sistemini sevgili başkanım anlatsın
Sistemi.
Evet.
Evet.
tabii ki.
Evet, şimdi bu ibare çok özel.
Uluslararası Yoga Federasyonu olarak.
Orijinal yoga sistemi, onu hep ekliyoruz.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz yoga piyasasında artık piyasa olmuş. <clears throat> Her çeşit yoga yaygınlaşmış. Neredeyse her gün yeni yoga çeşitleri insanlar uydurup ortaya atıyor. Kendi isimlerini bile yoga veriyorlar. Yusuf yoga, Mehmet yoga vesaire. O yüzden bütün bu şeyden, kargaşadan ayırmak için gerçek yogayı, yoga sporunu bu terimi ortaya sürdük. Orijinal yoga sistemi.
Yoga sistemi.
Bu ne demek, ne anlama geliyor? Yani yüz binlerce sene önce ilk insanlar yoga sporunu yaparken spor yapmışlar tabii. Doğal bir spor ve o sporun ismi sonradan yoga olmuş. Ona da orijinal yoga sistemi diyoruz. Yani bozulmamış, hiçbir şey katılmamış.
Hı hı.
Şu an çok yaygınlaşmış yoga, Hinduizm, Budizm inançları, ayinleri ekliyorlar. Böyle bir ekleme olmadan saf bir şekilde yoga sporunu temsil ediyoruz. Ona da ayırt etmek için yani şu yoga, bu yoga, o yoga, orijinal yoga sistemi diyoruz.
Orijinal yoga sistemi diyoruz.
Evet.
Tamam, süper.
Şimdi hocam yoganın tarihinden bahsedeceğiz ama öncelikle seyircilerimize hatırlatmak istiyorum. Sevgili seyirciler, konuklarımıza, sevgili Akif Manaf'a ve Merve Tanrıverdi'ye sorularınız varsa alttaki telefon numaralarından, e-mail adresinden veya sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz diyoruz. Ve yoganın biraz tarihçisinden bahsedebilir miyiz? Yani nasıl bir geçmişi var? Çünkü yüzlerce yıl dediniz. Ne kadar eskiye dayanıyor?
Evet, yoga yüz binlerce diyoruz.
Yüz binlerce.
Evet, şimdi yoganın tarihinin başını bulamazsınız. Çünkü o zaman yazılı dokümanlar, yazılar olmamış. En eski yazıtlar günümüzden 10.000 seneye dayanıyor. Taş üstünde yazılan metinlerdir. Daha sonra 5000 sene öncekinde dayanan kağıt üzerinde, tahta üzerinde yazıtlar başlamış.
Hı hı.
Yani o çok eski yazıtlarda ilk yazılar aslında bu evren bilimle ilgili olmuş. Yani bu evrensel bir spordur.
Hı hı.
<clears throat> Bütün sporlardan farkını böyle altını çiziyoruz. Evrensel bir spordur yoga. Bütün sporların babasıdır aslında yoga. Çünkü yoga hareketlerini, asana denilen o yoga hareketlerini, çok bilinen hareketleri bütün sporlarda bulabilirsiniz. En yaygın jimnastikte o yoga hareketleri her yere yayılmış.
İşte insanlarımız <clears throat> ilk insan bu sporu yapmış ve kendini bu şekilde fit tutmuş. Yani aslında sahip olduğumuz insan bünyesi bir makinedir.
Hı hı.
Bilim de artık bunu tasdikliyor. Bir nevi bir bilgisayardır, bir biyorobottur bu makine. Şimdi o makineyi sağlıklı tutmak için hiçbir arıza, baş ağrısı, karın ağrısı, şu ağrı, bu ağrı olmasın. Siz her zaman mutlu uyanasınız diye <clears throat> ilk insanlar bu müthiş vazgeçilmez teknikleri sunmuş. Bunlar nefesle başlıyor. Vücudun biyoenerji alanını güçlendirmek için, arınmak için biyoenerji teknikleri var. Çakra denen biyoenerji merkezleri var. Onları arındırıp aktif tutmak için. Sonra vücudun her kasını. Şimdi orijinal yoga sisteminin, yoga sporunun başka spordan farkı şu. Bütün kas sistemleri çalıştırıyor.
Yani ayağınızın parmağının ucundan kafanıza kadar.
Çünkü evet, parmağın ucundan kafanın tepene kadar oradaki deriyi bile <laughs> çalıştırıyorsunuz ki farklı sporlar farklı kas gruplarını çalışıyor. Bu bilinen bir şey.